Misclick.
<laughs>
Ahmet birini bana atsana, birini bana atsana. Birini bana atsana.
Oğlum adamın önünde durma.
Evet.
Lan kaldırma fake'i verin, o daha güzel.
Ne yapacağız? Dur bekle. Sonuna kadar tut, sonuna kadar tut.
<laughs>
Herkes bir, bir sıra bir kişi sırayla yapsak.
Bir daha injure düşüremeyiz değil mi amına koyayım? Öbür el.
Yok. Mal öldürdü kendini eşek ama.
Lan ne yapıyorum kavat Ali.
Yes, I want to love yer. Okay. You want. Tamam kaldırayım mı lan bunu Cemal? Ne diyorsun?
Kaldır.
Kaldırıyorum.
İmpact at.
Bro.
Aa geçti. Kırmızı geçti. Vur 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 vur.
Kırmızı yoktu ki zaten sende.
Bende yoktu, bende yok.
Kaldırınca gitti.
Ama kaldık. Dur Cemal aim tut, aim tut.
Geliyorlar geliyorlar.
Ya ebene tutarım eğim. Solumuz geliyor.